Samsun'u kirli sanayinin merkezi yapmak istiyorlar! Samsun'u sanayi anlamında Türkiye'nin çöplüğü gibi görüyorlar! Daha dün Eti Bakır'ın atık tesislerini yine depolamak için göstermelik ÇED toplantıları yapıyorlar! Samsun, Kerimbey, Kutlukent, Çarşamba Ovası kimsenin çöplüğü değildir! Biz baca gazlarını, sanayi atıklarını kontrol altına alacağız! Sanayiyi, sanayiciyi gerçek anlamda biz destekleyeceğiz, biz destekleyeceğiz! Ben öyle inanıyorum ki bu son adımda, bu son virajda sizlerin vereceği destekle, daha önce farklı partilere oy vermiş insanların vereceği destekle biz bu oyunu bozacağız! Biz bu değişimi gerçekleştireceğiz! Hep beraber başaracağız! Var mısınız? Var mısınız? Ben size inanıyorum! Eğer dediklerimizi yapmaz, eğer hak, hukuk, adaletten saparsak gelin bizim de yakamızdan tutun! Biz Samsun'u dürüst, adil bir şekilde yöneteceğiz! Biz malımıza mal katmak için değil, zenginleşmek için değil, bu şehre hizmet için yola çıktık! Bize destek verin! Biz kendimizi size emanet ediyoruz! Sağ olun, var olun!